Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Çok önemli bir haber. Neden çok önemli bir haber? Çünkü Ocak ayı enflasyon farkları verildiğinde ve daha öncesindeki enflasyon farkları verildiğinde hükümet en düşük emekli maaşına sürekli bir güncelleme yapıyor. Ama yüksekten prim ödeyenler çok ciddi anlamda mağdur oluyordu. Oluyor. Ee, şimdi bu durum sona mı eriyor? Hükümetten bir e, haber var arkadaşlar. Yüksekten prim ödeyenlere yeni bir çalışma haberi. Bunu aktaracağım sizlere detaylarıyla, ne zaman olacak, nasıl olacak, bir seyyanen zam mı geliyor, ne, en önemlisi tabii ki ne zaman yapılacağı. Bunların hepsinin detayını aktaracağım. Sizlerden ricam lütfen e, bu videonun altına bol bol yorum yapmanız, e, fikirlerinizi, düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız. Çünkü bizimle paylaşmanız demek aslında siyasetle, hükümetle paylaşmanız demek. Çünkü hükümeti bu noktaya getiren, yani yüksekten prim ödeyenlere de bir çalışma yapma gereği duyduran şey kamuoyu baskısı. Çok büyük bir kamuoyu baskısı oluştu. Büyük tepkiler oluştu. Yüksekten prim ödeyenler mağduriyetini güzel bir şekilde e, seslerini çıkararak duyurdular. Hükümet de bu konuda bir çalışma yapmak zorunda kaldı. Çalışmanın içeriğini, detaylarını aktaracağım dediğim gibi. Sizlerden ricam e, kanala abone olun. Bildirimlerinizi mutlaka açın. En sıcak gelişmeleri en doğru şekilde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Videolarla, canlı yayınlarla. Emeklilerin ve emekçilerin gündemini en üst sıralara, zirveye taşımaya devam edeceğiz. Sizler olmadan olmuyor. Çok önemli beğenileriniz, yorumlarınız, abone olup bildirimlerinizi açmanız. Şimdi e, her zaman olduğu gibi biliyorsunuz e, en önce hükümette yapılan bu tarz çalışmaları, içeriği e, Ankara kulislerinde konuşulur ki biz bunu sizlerle paylaşmıştık. Ankara kulislerinde neler konuşulduğunu, yüksekten prim ödeyenlerin mağduriyetinin AK Parti'de e, büyük bir rahatsızlık yarattığını ve bununla ilgili e, zaten biliyorsunuz e, bakanlar da konuşmuşlardı. Prim eşitsizliği, prim adaletsizliği konusunda bunu da aktarmıştık sizlere kendi aralarında konuştuklarında. E, ve bir çalışmanın gerçekleşeceğini, yakında da bunun duyurulabileceğini e, çeşitli canlı yayınlarımızda, videolarımızda aktarmıştık. Şimdi e, bunlar kulislerde konuşulur, küçük küçük basına sızdırılır. Ondan sonrasında da önce iktidara yakın medya bunları e, artık duyurmaya, haber yapmaya başlar. Yine öyle oldu. Türkiye Gazetesi yaptı bu haberi arkadaşlar. Türkiye Gazetesi'nin haberinde, Yücel Kayaoğlu'nun haberi, e, bir ko- e, koordinasyon kurulu kuruldu. Yani Çalışma ve Sosyal Bakanlığı, bak, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bir komisyon kuruldu. Yüksekten prim ödeyenlerin e, maaşlarının da arttırılması için bir formül aranıyor. Aslında formül çok açık, bir seyyanen zam olması gerekiyor. Bu seyyanen zammın Nasıl olacağını, e, ne şekilde yapılacağını Türkiye Gazetesi nasıl paylaşmış hemen aktarayım sizlere. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun da gündemine gelen yeni sosyal yardım sistemi ve sosyal güvenlik sistemine ilişkin çalışmalar kapsamında özellikle en düşük emekli aylığına yönelik kalıcı adımların atılması planlanıyor diyor. En düşük emekli maaşı zaten düzenlendi biliyorsunuz. Ee, E Y T düzenlemesi, ödenemeyen primler, çalışan emekli sayısı arasındaki orantısızlık, kayıt dışı istihdam gibi sebeplerle bozulan sosyal güvenlik sisteminin yeniden rayına oturtulması için yeni dönemde bir çalışma yapılması bekleniyor. Özellikle bir süredir en düşük emekli aylığı ile ilgili artışları içeren düzenlemelerin yapılması, bu sebeple daha fazla prim ödeyenle en düşük prim ödeyenlerin aldığı maaş arasındaki makasın kapanması sosyal güvenlik sistemine yönelik eleştirilerin artmasına sebep oldu. Gerçekten de dediğim gibi ciddi anlamda bir kamuoyu oluştu. Muhalefet bu konuda baskı yaptı. Emekliler susmadı enflasyon farkını aldıktan sonra. İşte bu durum e, ve anketlere de çok ciddi oranda yansıdı biliyorsunuz ki AK Parti'nin oyları ciddi anlamda düştü bu nedenle. Hükümet bunu fark edince de bir adım atmak durumunda kaldı. Ee, diyor ki haberde, AK Parti'de bir süredir sosyal güvenlik sisteminin sil baştan ele alınarak bütün tartışmalı alanlarda yeni adımların atılmasına ilişkin başlıklar gündeme geliyor. AK Parti kurmayları sosyal güvenlik sistemini belki de baştan aşağı gözden geçirmemiz gerekecek çoktan. Tabii ki bunun çoktan yapılması gerekiyordu. Ee, baştan aşağı e, gözden geçirmemiz gerekecek. Aynı primi ödemesine rağmen farklı maaş alanlar var. E Y T ile birlikte aktüeryal dengenin iyice bozulduğu açık. Sosyal güvenlik sisteminin sağlıklı işlemesi için ortalama dört çalışana bir emekli düşmesi gerekiyor. Ama Türkiye'de şu anda bir emekliye karşılık bir nokta altı çalışan var. Bu haliyle sistemin döndürülmesi çok zor değerlendirmesi yapıldı. Bu vatandaşlık maaşı ile ilgili zaten daha önce de e, duyurmuştuk biz de e, haberde. Bir vatandaşlık maaşı e, sistemi gelecek. Hükümet tarafından sosyal yardımların etkinliğinin arttırılması, daha kapsayıcı hale getirilmesi ve desteklerin aile odaklı olacak şekilde uygulanmasına yönelik de bir hazırlık var. E, hükümetin ekonomi yönetimi bir yandan da sosyal güvenlik sistemine ilişkin aylık bağlama sistemi, bakın bu çok önemli, A B O, aylık bağlanma sistemi dahil olmak üzere E, sosyal güvenlik sisteminin aktüeryel dengesini güçlendirmek için çalışma yapacak. Bu doğrultuda Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi altı yıllık programında prim tabanının genişletilmesi için düşük gelirli esnaf, sanatkar, çiftçiler ve mevsimlik çalışanlar gibi gruplara özel sigorta programlarının oluşturulacağı belirtiliyor. E, detaylı bir şekilde açıkçası emeklilerle ilgili, esnaf, çalışan, çiftçiyle ilgili, yani hep söylediğimiz gibi çalışma ve sosyal güvenlik hayatında ciddi anlamda bir reform yapılması gerekiyor. Kökten bir şeylerin ele alınması gerekiyor ve düzeltilmesi, düzenlenmesi gerekiyor noktasında bu çalışmanın yapılacağını e, görüyoruz bu haberde.
En düşük emekli aylığı, e, bu zaten biliyorsunuz en düşük emekli ma- maaşı arttı. Şimdi şu arkadaşlar olay, e, en düşük emekli maaşı artışı gerçekleşti. Ondan sonrasında tepkiler büyüdü ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bir komisyon kuruldu. Bu komisyonda e, yüksekten prim ödeyenler değerlendirilecek. Yüksekten prim ödeyenler de nasıl değerlendirilecek? Tabii bir seyyanen zam gündeme gelmesi gerekiyor. Çünkü başka türlü e, bu adaletin sağlanması mümkün değil ve bir intibak yapılması gerekiyor prim e, adaletsizliğini gidermek için. Hükümet bunun üzerinde çalışıyor ancak ancak arkadaşlar e, tabii ki her zaman olduğu gibi bir etki analizi yapılıyor bununla ilgili. Etki analizleri nedir? Bütçeye ne getirecek, ne götürecek? Aslında bunu tartışmamız bile çok anlamsız, çok yersiz. Çünkü e, herkes primini ödedi. Herkes işte düşükten, yüksekten primlerini yıllar boyu yatırdı. Neden yatırdı? Devlet alsın, e, kasasına koysun, o paraları değerlendirsin ve ondan sonrasında da emekli olduğumuzda bizi rahat bir şekilde yaşatacak bir gelirimiz olsun diye biz yatırım yaptık ve bu yatırımı devlete yaptık. Şimdi burada bu noktada eğer konu devletin bütçesine geldiyse ve devletin bütçesinden böyle bir para harcanacaksa o emeklilerin sorunu değil, o tamamen hükümetin sorunudur. Çünkü bu paralar e, nereye gitti diye sorgular o zaman emekli haklı olarak. Benim ödediğim primler nerede diye sorgular. E, sorgulamak da iyidir. Bunun neticesini görüyoruz burada bu noktada arkadaşlar. O yüzden de sorgulamaya devam ediyoruz. E, çünkü bu çalışma çok önemli bana kalırsa. İşte bu etki analizi kısa bir süre sonra ortaya çıkacak. Ha ne zaman e, demiştim, ne zaman zamanını da söyleyeceğim demiştim. Zamanını da söyleyeyim sizlere. E, iki bin yirmi altının ikinci yarısında bu çalışmanın sonuçları ortaya çıkacak ve e, yüksekten prim ödemiş emeklilere de yansıtılacak. Bu da ne anlama geliyor? Bana kalırsa Temmuz ayına yetiştirilecek gibi görünüyor. Ama tabii ki hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. E, bundan sonraki süreci de takip edeceğiz e, sizlerle beraber. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Biz sıcak gelişmeleri aktarmaya size devam edeceğiz.